Tayland'a gideceğiz. Şimdi orada İngilizce geçerli bir dil, evet. Fakat daha çok yaygın olarak kullanılan dil Çinceymiş Asya'da arkadaşlar ve o yüzden biraz Çince çalışmakta fayda var ve biraz Çince öğrenip ortama ayak uydurmakta fayda var. Bildiğiniz gibi o ortama ayak uydurursanız işleriniz her zaman daha çok kolaylaşır. Gitmeden birazcık böyle bu 17 gün içerisinde birazcık en azından bir merhaba demeyi öğrenmek gerekiyor Çince diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir düşünce içine girdim ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Kanala abone olursanız sevinirim. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Singapur'a gideceğim. Singapur'da da güzel şeyler var. Çok büyük güzel sürprizler bekliyor. Çok güzel şeyler de göstereceğim, anlatacağım sizlere. Kanalı takip edin.